Arkadaşlar bugün size parmak tatlısı yapacağım. Parmak tatlısı için ilk önce şerbetimizi hazırlamamız gerekiyor. dört su bardağı şekere dört su bardağı suyu koydum. Şimdi onu kaynamaya alacağım. Bu tatlının özelliği bu şerbetin buz gibi olması. O yüzden önceden kaynatıyoruz. Kaynatacağız, soğumaya alacağım. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra tam beş dakika sonra altını kapatacağız ve soğumaya alacağız. Şerbetimizi yaptık. Şerbetimiz soğudu. Şimdi hamuru için gerekli malzemeleri sayıyorum size. iki adet yumurtamız var. iki adet yumurtayı kırıyorum. bir çay bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir paket margarin. Bunları iyice birbirine geçmesini sağladıktan sonra alabildiğince un. Bildiğimiz klasik e, kurabiye hamuru. Alabildiği kadar un koyacağım. Çok katı olmayacak. Parmak tatlısı yapıyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Şimdi alabildiği kadar un koyacağız. Bu arada bir paket vanilya ile bir paket kabartma tozumuzu da ekleyelim una. Bir paket kabartma tozu koyacağız. Bir de kaşığın ucuyla karbonat. Bu kadar yeterli. Şimdi güzel yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Arkadaşlar hamurumuzu kulak memesi kıvamında yoğurduk. Şimdi böyle bir parça alıp tezgahta yuvarlayacağım. Parmak şeklini vereceğim. Kestiğim şeyleri irmike, irmiğe bulayıp tepsiye dizeceğim. Hamurumuzun son parçasını da aldık. Küçük küçük kesiyoruz. İrmiğimize buluyoruz.
Şimdi yüz seksen derecede önceden ısıttığımız fırına vereceğiz. Pembeleşince alacağız. Şerbetiyle buluşturacağız. Arkadaşlar yirmi beş dakika da pişirdiğimiz parmak tatlımızı fırından çıkarıyorum. Fırından çıkardığımız sıcak parmak tatlımızın üzerine soğuk buz gibi olan şerbetimizi döküyoruz. Bunları ıslatacağız. Çekince tatlımızı servise hazır hale getireceğiz. dört su bardağı şekere dört su bardağı suyla hazırladığımız şerbetimizi iyice soğuttuk. Buz gibi. Fırından çıkan parmak tatlımızın üzerine döküyoruz. Hepsini çekecek tatlımız. Hatta ben şöyle yapayım. Çekince servis aşamasında tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar parmak tatlımızın şerbeti de çekti. Şimdi servis tabağına alıyorum. Afiyet olsun.